Haberi okudun mu? Nazi lideri ve karısının söylenildiği gibi intihar etmediği, gizlice kaçıp Arjantin'de yaşadıkları öne sürüldü. Kaçamadık ki biz. Bir sabah gözümüzü açtık buradaydık ve hala daha da buradayız. Elimizde pasaportlarımızla kala kaldık. Yok Evaristo, yok Elektra, bir de Yahudilerden aldığımız şu yol harçlığı. Bir çuval elmas. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Hiç aramadılar bizi sevgilim. Elbiselerimizin yanıklarıyla yetindiler ve tarihe öyle yazdılar. Keşke bugünün dünyasında genç kız olsaydım. <laughs> Führerler arasından seçme şansım olurdu hiç değilse.